Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Soner. Beklediğiniz video bu değildi biliyorum ama maalesef açılımı ben beğenmedim. Yani çok saçma bir şekilde çok kötü şeyler geldi. Dolayısıyla hani izleyip vaktinizi boş harcamanızı istemediğimden dolayı, biraz da sıkıcı bir video olduğundan dolayı paylaşmamayı seçtim. O yüzden bu videoyu yayınlayacağım. Öncelikle bayağı bir kasa açtım. Yani gift box açtım. Gift box'lardan şöyle gördüğünüz üzere saçma sapan şeyler attı. Ama tabii ki de canımı sıkmayacağız. Çünkü size şöyle bir <clears throat> sesim kısıldı. Size şöyle güzel bir haberim de var. Burada bankayı açtığımda gördüğünüz üzere bir tane Coal Neck'imiz var. 250 tane gift box açtım. Sadece bir tane Coal Neck attı. Onun dışında burada gördüğünüz şeyleri attı. Yani tamamıyla boş şeyler. Bir tek hani içinden Soul of Faring'dir, Blood of Faring'dir veya Lumen Crystal'dir. Bunlar güzel. Diğerleri de zaten pek hoş şeyler değil. Dolayısıyla hani binek çıkarmak için başladığım bu serüvende abi böyle bomboş bir şey alınca bir tık özgüvenim kırıldı ama gene de ben bir 250 tane daha gift box kasacağım. Onun açılımını paylaşırım belki. Hani kötü çıksa da paylaşırım ben onu yüksek ihtimalle. Gene de bir paylaşayım dedim. Hani o kadar açtım ettim. Geleceğini de söyledim. Şimdi atmazsam olmaz. Bunu da böyle bir özet niyetinde bir video olsun istiyorum. Yani başlangıçta çok güzel başlamıştı ama daha sonradan saçma sapan şeyler atmaya başladığında zaten anladım. Dedim yani bok gibi bir video olacak. O yüzden biraz da hevesim kırıldı hani videonun gidişatından dolayı. Onun yerine bunu paylaşsam yeridir. Ama tabii ki de bu demek olmuyor ki hiç alamayacağız. Yani tamamen belki kötü şansla başlayan. Şöyle söyleyeyim size. Başlangıçta Coal Neck'i böyle bir 20-25. Gift Box'ta attı. Ondan sonra zaten boka sardı. Bir böyle RNG güzel oluyor, bir kötü oluyor. Ben de anlamadım. Oraya gittim, buraya gittim, bineğe bindim, o şekil açtım.
Hani evire çevire artık siz nasıl aklınıza getiriyorsanız her şekilde açtım ama berbat o. Yani berbat bir açılımdı. Gene de bunu aldığımı seviniyorum yani. İyi kötü en azından bir tane Coal Neck aldık. Buna da şükür. Tabii ki de beklentim bir tane binekti. Ama tabii biraz da absürt bir beklenti oluyor. Şimdi koskocaman binek getirmişler abi. Bu kadar düşük bir rare'de 250'de bir tane binek çıkarmak zaten saçma olurdu. O yüzden bir 250 daha deneyelim diyorum ben size. O videoyu beklemede kalın. Zaten yakın bir zamanda kasarım ben tekrardan. Kasmak biraz uğraştırıyor gerçi. İşin en zor kısmı zaten kasmak. Şöyle söyleyeyim, 250 tane gift box için neredeyse 1250 adet snowflake kasmak zorundasınız. Tahmini bir 300 tane snowflake'i 2-3 saat içerisinde yarasalarda kasabilirsiniz. Ben yarasalarda kasıyorum tamamen. Size şöyle göstereyim. Elimde şu anda tam olarak 8361 tane Lumin Shard var. Ben bu işe başlarken elimde bir tane bile Lumin Shard yoktu. Tamamen yarasaların olduğu bölgede kasıldım. Yani oradan düşünün, aklınıza öyle getirin. Ne kadar emek harcadığımı oradan tartarsınız. Bunun haricinde bundan sonra her videomda paylaşacağım. Çünkü hani insanların bunu bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani sevdiği insanların veya sevdiği yayıncıların desteklemek isterler diye düşünüyorum. Oyunun bir Creator Support sistemi var arkadaşlar. Bunu yeni bir zamanda geldi. Hani bu geleli belki 3-4 ay oluyordur. Şöyle gördüğünüz üzere Shop'a tıkladığımda, burada Creator Support'a tıkladığımda burada bir Creator Kodu kısmı var. Buraya arkadaşlar sevdiğiniz YouTuber'ların kodunu buraya giriyorsunuz. Onlar sizle paylaşıyor zaten. Herhangi bir YouTuber olabilir. Benim kodum mythic. Desteklemek istediğiniz YouTuber'ın kodunu bu şekilde buraya girip Submit yazısına tıkladığınızda oyun içerisindeki ismi çıkıyor zaten. Supporting Maros. Yani beni destekliyorsunuz şu anda. Desteklemek nasıl oluyor? Mesela buradan bunu kapatın arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Buradaki çarpıya tıklayarak kapatmayın. Bu kodu iptal eder. Onun yerine burada Close'a tıklayın. Gemler kısmına tıkladığınızda burada herhangi bir satın alım yapacağınız zaman burada oyun bize de bir şekilde pay çıkartıyor. Tamamen ücretsiz bu arada. Hani siz kendinize gem satın alıyorsunuz. Ayrıyetten bize destek olmuş oluyorsunuz bir yandan da. Ama bizim için ekstra bir ücret ödemiyorsunuz tabii ki de. Bunu da böyle belirteyim. Bir ufak bilgilendirme daha yapayım. Bundan sonra videolara bir İngilizce altyazı seçeneği de ekleyeceğim.
Çünkü oyundaki Türk kitleye nazaran biraz da yabancı kitleye de konuşmak istiyorum. Ondan dolayı bu videodan sonra göreceğiniz ve bütün videolarda da İngilizce altyazı desteği olacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum bütün yabancı kitleye. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Zaten sıkıcı bir kutu açılımından geldim. Benim de pek keyfim yerinde değil. O yüzden şimdiden sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sonraki videolarımı da beğeneceksinizdir. Beğenirseniz de bir like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı veya yorum atıp görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın diyorum. Şimdiden hepinize hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.